Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Yanımda Çınar'la Bıcır da var. Bıcır'la bir sürü video yapmıştık zaten. Ee, Bıcır şu an iPad'i şey yapıyor. Görüyorsunuz. Vay Bıcır. Bıcır'ın koca gözlerini görüyorsunuz. Şu an iPad'e gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Buraya. Mucuk, mucuklamak istemiyor. Arkadaşlar hani ısırıyordu ya. Artık o kadar fazla öyle olmuyor. Artık çok fazla ısırmıyor arkadaşlar. Ne haber? Ne çiğniyorsun lan?
Şaka.
Hey! <laughs> Çınar'ın Şşş. İyi, gördünüz işte orayı. Arkadaşlar bakın. Bıçkaf. Biz bu ona ne yapıyorsun oğlum? Bak bu çocuğa diyorum. Ya yine iğrenç bir çocuk.
<laughs> Kim?
Sen.
Ben mi?
Bıçkafı artık böyle yapabiliyoruz. Diyebilirsin kafasına Çınar. Kafasına. Oy ısırdı mı?
Hayır, o kadar da acımadı ki.
Evet artık ısırmaları çok fazla acı acımıyor. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu videonun sonuna bu kadar kısa gelmeyeceğim. FIFA on dörtte e, Emir poposunu açmıştı. O videoyu izlemeyi sakın unutmayın.
Ben hissettim.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten Emir bir M e, ortada aslında sonunda L var. Ulan sanki dilini çıkardın. Uy. Görüyorsunuz. Bıçkaf, bıçkaf, bıçkaf. Bu da galiba Fenerbahçeli. Görüyorsunuz şu gagasının yanında var ya. Galiba bu da Fenerbahçeli. Sen de bir Fenerbahçe'yi tutuyorsun bıç. Gözlük gagala, gözlük gagala. Gagala gözlü. Gagalıyor arkadaşlar.
Kakayamıyor.
E, çocuk gag kakalamıyor değil, gagalamıyor.
Kakayamıyor. Kakayamıyor.
Bay bay arkadaşlar. Aslında şimdi bay bay değil. Ulin, ulin, ulin. Ulin gitti, kulağım gitti. Arkadaşlar intihar ettim galiba. Arkadaşlar intihar ediyorum. Sağ ol beni kurtardın Bıcır. Aslında öldürmeye çalışan da sendin. Bay bay arkadaşlar.